Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda görmüş olduğunuz gibi 102 On off anahtarımız mevcuttur. Bununla ilgili DC motorumuzu hem ileri hem de geri çalıştıracağız. Öncelikle bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi es geçmeyiniz. On off anahtarımızda 6 tane ucumuz mevcuttur. 3 sağda, 3 tane solda. Şu orta kısımlar ortak uçlar, diğer kısımlar ise şurada görmüş olduğunuz 1 ve 2 nolu kısımların uçlarıdır. Şimdi ölçü aleti ile bu konumları ölçerek hangisi 1'in hangisi 2'nin olduğunu birlikte bakalım. Ölçü aletini buzzer moduna aldım. Yani ne anlama geliyor? İki tane probumuz şu şekilde kısa devre olduğunda duymuş olduğunuz gibi ses çıkaracaktır. Yani buzzer'dan ses çıkacaktır. Şu şekilde şimdi bu bizim orta kısımlar ortak uç demiştik. Diğerleri ise 1 ve 2 nolu konumları. Şöyle şu an değdiriyorum, bakın herhangi bir omaj yok. Şöyle değdireceğim. Herhangi bir omaj yok. Şu şekilde değdiriyorum. Bir omaj yok. Bu şekilde değdiriyorum. Ölçemde herhangi bir kısa devre sesi çıkmadı. Şimdi ise önce iki konumuna basacağım şu şekilde ve uçları ölçeceğim. İki kolumla basıyorum tek elle. Şimdi basılı vaziyette şu şekilde ölçüyorum. Burası bunun konumu değil. Şimdi bunu da ölçüyorum. Şöyle değdirdim. Bakın ölçüde herhangi bir ses çıkmadı. Şimdi tam tersini ölçüyorum. Orta uçta bunu ölçüyorum. Ses var. Anahtarı bırakıyorum. Ses yok. Anahtarı iki kolumla basıyorum. Değdirdiğim zaman şu iki kısa devre oluyor. Yani bizim iki nolu ucumuz şu ikisi oluyor. Yine aynı şekilde iki nolu konuma basıyorum. Şuradaki iki tanesi temas ettirmeye çalışacağım. Evet, buzzer'dan ses çıkıyor. Anahtarı bırakıyorum. Susuyor. Anahtarı çeviriyorum, ötüyor. Yani şu kısımlar bizim iki kısmı. Bir kısmının dengeli şekilde değil. Bakın birin arkası 2 oluyor. Yani şurada 2 olarak gözüküyor ve şurada da iki tane kertik işareti var. Bu da 2 olduğu anlamına geliyor büyük bir ihtimal. Benim tahminim o şekilde. Herhangi bir net bilgim yok. Bizim ortak ucumuz burasıydı. Burası şimdi 2. Şimdi buradakilere bakalım. Bizim bu sefer 1 numarasına basacağız. 1 numaraya basıyoruz ve ortak uç ile şuradaki Uçları ölçüyoruz. Bırakıyorum, susuyor, basıyorum, ötüyor. Demek ki bizim bu kısımlarımız ise bir nolu mandalımızın seçeneği. Bırakıyorum, susuyor, temas ettiriyorum, anahtara basıyorum. Buzzer'dan ses çıkıyor. Bizim şu üst kısım 2'den gelecek kısım ise bizim şuradaki kısım bir nolu kısım. 1'in arkası 2'ye bastığımız zaman çıkış veriyor. 1'e bastığımız zaman ise 2'nin şu arka kısımdaki uçlar çıkış vermektedir. Şimdi bunların bağlantısını gerçekleştirelim. On off anahtarlarımızın orta kısmı bizim ortak ucumuzdu. Buradaki kısımlar ise 1 ve 2 nolu konumların start yani kontak çıkışı veren uçlarıydı. Biz DC motorumuzu hem ileri hem de geri bağlayacağımızdan dolayı ortak uca DC motorumuzdaki şuradaki soketleri takacağız. Diğer uçları ise artı eksi ile ters bağlayarak motorumuzun artı eksi yönünü değiştirerek motorumuzun bir ileri bir de geri çalışmasını sağlayacağız. Şimdi öncelikle motordan gelen kırmızı kablomuzu buradaki orta kısmı sokuyorum. Daha sonra siyah kablomuzu ise bu tarafa sokarak motor bağlantısını gerçekleştiriyoruz. Şimdi ise önce buradaki kısmı yapalım. Bizim buradaki kısım hangisiydi? Bir nolu konuma bastığımız zaman burası çıkış veriyordu. O yüzden siyahı siyaha getirelim buradakinde. Mavi ise kırmızıyı den getirelim. Siyaha artı vereceğim. Mavi ise eksi vereceğim güç kaynağımıza. Şimdi önce eksi ucumuzu verelim. Bizim şurada eksi ucumuz, şu ikisi eksi. Biz şimdi buradan eksi ucumuzu veriyoruz. Artı ucumuz ise bizim şu sağdaki iki tane ucumuzdur. Buraya da güç kaynağımızın artı ucuna bağlantısını yapıyoruz. Şimdi fişimi takıyorum ve denememizi yapacağız. Bir konumuna bastığımız zaman motorum hareket edecek. Şöyle sizlere göstereyim. Bu şekilde çalışması nedeni ise bizim güç kaynağı akımı pek kurtarmıyor. O yüzden bu şekilde enerjisi kese kese çalışıyor. Zaten startı verdiği zaman ışığında, şuradaki ışığında söndüğünü ve tekrardan geri geldiğini görüyorsunuz.
Motorumuz şimdi böyle çalışıyor. Şimdi ise biz anahtarımızın buraya siyah bağlamıştık. Tam tersi buraya şimdi biz mavi bağlayacağız. Renkler karışmaması için. Mavinin karşı kısmında ise bu tarafa biz siyah ucumuzu bağlayacağız. Buraya siyah ucumuzu bağladık. Biz buradaki siyahımızı ne yapmıştık? Artı yapmıştık. Buradaki siyahımızı artı yapacağız ama artı bizim bu tarafa geçiyor. Yani biz anahtarı bastığımız zaman bir yöne buradaki ucumuz kırmızıya eksi verirken diğer tarafa bastığımız zaman buradaki ucumuz ise kırmızıya artı verecektir. Burada yine bir tarafa bastığımızda siyah kısım bizim motorumuza artı verecek. Diğer tarafa bastığımızda ise buradaki uç konum buraya geldiğinde motorumuzun bu tarafına eksi ucunu verecektir. Yani bu şekilde de motor yönü ters değişecektir. Şimdi siyahı yine artı kısmına bağlayayım. Mavi ise eksi kısmına bağlantısını gerçekleştirdim. Güç kaynağı fişini takıyorum. Şöyle bir tane bant yerleştirdim. Bunda motor yönü dönüşünü göreceksiniz. Önce şimdi bir konumuna basıyorum. Şöyle dönüyor. Yani saat yönüne dönüyor. Bire bastığım zaman saat yönünde dönüyor. İki yöne basıyorum. Ters dönmesi gerekiyor. Görüyorsunuz. Saat yönü tersine dönüyor. 1'e basıyorum. Saat yönü dönüyor. 2'ye basıyorum. Saat yönü tersine dönüyor. Yön değiştirmeli On off anahtarların bağlantısı bu şekilde yapılmaktadır. Dilime döndüğünce, elime malzeme geçtikçe sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Umarım bu da faydalı bir video olmuştur. Bunu çok kişi soruyordu. Ben de elime malzeme geçtiğinden dolayı sizlere bunu bu şekilde göstermek istedim. Gününüz elektrik ile aydınlansın diyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.